Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle basit makinelerin bir örneği olan kaldıraçlar üzerinde duracağız. Kaldıraçların püf noktalarından bahsetmeye çalışacağız. Hazırsanız dersimize başlayalım. Sevgili arkadaşlar, kaldıraçlar bir destek etrafında dönebilen bir taşıyıcı çubuktan oluşan ve kuvvetle yükleri dengelemek için kullandığımız basit makinelerdir. Amaç tabii ki de yine iş yapma kolaylığı sağlamaktır. Peki bu kolaylığı bize nasıl sunarlar? Kaldıraçlar tür ve çeşitlerine göre kuvvetten kazanç sağlayarak veya yoldan kazanç sağlayarak veya bunların her ikisinden de kazanç sağlamayıp sadece kuvvetin yönünü değiştirerek bize iş yapma kolaylığı sağlarlar. Peki ama hangi tür kaldıraç hangi tür kazanç sağlar? Sevgili arkadaşlar, 3 tür kaldıracımız var. Öncelikle bunu biz bilmemiz gerekiyor. Nedir bu kaldıraçlar? Aslında kaldıraçlar yükün, kuvvetin ve desteğin konumuna göre sınıflandırılıyor. Öncelikle isterseniz bunu söyleyelim. Dolayısıyla çeşit olarak da yükün ortada olduğu kaldıraçlar, desteğin ortada olduğu kaldıraçlar ve kuvvetin ortada olduğu kaldıraçlar olarak 3 grupta inceleyebiliriz. Şimdi isterseniz teker teker bu kaldıraçların türlerini ve ne işe yaradıklarını inceleyelim. Klasik kaldıraç denildiğinde aklımıza gelen desteğin ortada, yükün bir tarafta, kuvvetin diğer tarafta olduğu kaldıraç aslında bizim kaldıraç tiplerimizden desteğin ortada olduğu bir kaldıraçtır. Yani bu kaldıraç türlerinden sadece biridir. Peki bu kaldıraç bize ne sağlar? İsterseniz ona geçmeden önce kaldıraçlardaki prensipleri bir hatırlayalım. Kaldıraçlar üzerinde yükün ve kuvvetin bulunduğu noktaların destek noktasına olan uzaklıkları bizim için çok önemliydi, değil mi? Neydi? Kuvvetin desteğe olan uzaklığına biz kuvvet kolu, yükün desteğe olan uzaklığına ise yük kolu diyorduk. Bir kaldıraç sisteminde kuvvet kolu eğer yük kolundan daha büyükse, mesela bakın böyle bir kaldıraç olsun. Parmağım bu arada destek. Bakın gördüğünüz gibi kuvvet kolu daha uzun bu durumda, değil mi? İşte bu durum kuvvet kazancının olduğu durum olarak karşımıza çıkıyor. Yani uzatmayalım. Kısaca ne diyelim? Kaldıraçlarda kuvvet kolu ne kadar uzun olursa kazancımız o kadar çok olur. Kuvvet kolu yük koluna eşitse herhangi bir kazanç yok. Kuvvet kolu daha uzunsa kuvvetten kazanç var. Yük kolu daha uzunsa yoldan kazanç var. Ayrıca bir bağıntımız vardı bizim. O da neydi? Kaldıraç dengede ise kuvvet çarpı kuvvet kolu eşittir yük çarpı yük kolu. Bu bağıntıyı hiçbir zaman unutmayalım. Ayrıca son olarak biz kaldıraçlarda kuvvet kazancını kuvvet kolunun yük koluna oranı şeklinde bulabiliyoruz. Yani kuvvet kolumuz 4 birim, Yük kolumuz 2 birim. 4 bölü 2'den 2 kat kuvvet kazancı vardır diyebiliriz. Peki gelelim kaldıraç türlerimize. Desteğin ortada olduğu kaldıraçlarda bir numaralı kural kuvvetin yönü değişir. Nasıl mı? Bakın biz aşağı, o yukarı. Biz aşağı, o yukarı. Biz yukarı, o aşağı. Ne yapıyormuş bu kaldıracımız? Kuvvetin yönünü değişiyor. Bu bir. İkinci olarak bakın bu kaldıraçlarda her türlü sonuç olabilir. Neden? Çünkü bu kaldıraçlarda kuvvet kolunu uzun yapıp kuvvetten kazanabilirim. Yol kolunu uzun yapıp yoldan kazanabilirim. İkisini de eşit yapıp sadece kuvvetin yönünü de değiştirebilirim. Dolayısıyla ne diyelim? Desteğin ortada olduğu kaldıraçlarda her şey olabilir. Her şeyden kastım kuvvet kazancı veya yol kazancı. Bir diğer kaldıracımız sevgili arkadaşlar yükün ortada olduğu kaldıraçlar. Bir uçta desteğimiz var. Ortada yükümüz var. Diğer tarafta ise kuvvetimiz var. Bakın bu kaldıraçlarda yük ortada olduğu için yük kolu daima kuvvet kolundan küçük olur. Yani bir başka ifadeyle kuvvet kolu burada daha uzundur. Kuvvet kolu daha uzun olursa evet bu kaldıraçlar daima kesinlikle kuvvetten kazanç sağlar. Örneklerimizi sıralayacağım. Mesela en popüler örneğimiz kimdir? Yükün ortada olduğuna işte ceviz kıracağı. Sonra el arabası değil mi? Bunlar en popüler örneklerimizdir. Bir diğeri son olarak kuvvetin ortada olduğu. Destek yine bir uçta. Kuvvet. Ve bu arada yükün ortada olduğunda sevgili arkadaşlar bakın biz yukarı, o da yukarı. Yani kuvvetin yönünün değişimi diye bir şey söz konusu değil. Gel gelelim kuvvetin ortada olduğu kaldıraçlara. Bakın ortada bir kuvvetimiz var. Uç tarafta yükümüz oluyor. Biz yukarı, yük yukarı. Biz aşağı, yük aşağı. Yani kuvvetin yönü değişmiyor. Fakat burada şöyle bir sıkıntı var. Kuvvetimiz ortada olduğu için kuvvet kolumuz daha kısa. Kuvvet kolu daha kısa olduğu zaman kuvvetten kayıp, yoldan kazanç var. Yani kuvvetin ortada olduğu cımbız, maşa gibi kaldıraçlarda biz kuvvetten kaybeder, yoldan kazanırız. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi 3 tür kaldıracımız var. İsterseniz bir tane örnek şöyle ben koyayım. Bakın bu örnekte, şu yandaki örnekte kuvvet kolumuz 4 birim, yük kolumuz 2 birim. Kuvvet çarpı kuvvet kolu, yük çarpı yük kolu eşitliğini kullandığımız zaman kuvvetimiz 30. 30 çarpı 4 eşittir F çarpı 2 olmalı. O da ne yapar? 2F eşittir 120, F eşittir 60. Bu şekildeki basit bir matematik bağıntısıyla rahatlıkla kuvvet verilmişken yükü, yük verilmişken kuvveti ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Yani isterseniz kuvvet ortada olsun, isterseniz yük ortada olsun. Bu bağıntıyı hepsi için kullanabilirsiniz. Bakın isterseniz bir tane de ne yapalım? Yükün ortada olduğuyla ilgili örnek çözelim. Evet, örnek gelsin şöyle sağımıza. Evet, bu örnekte de yükümüz 2 birim uzaklıkta ve 45 Newton ağırlığında, kuvvetimiz ise 2, 4, 6 birim uzaklığında ve bizden ne kadar olduğunu bulmamız isteniyor. Yük çarpı yük kolu, yani 45 çarpı 2 ne yapar? 90 değil mi? Diğer taraftan eşittir F çarpı 6. F çarpı 6 yani 6F 90 sa F ne olur? Buradan evet 15 Newton cevabını buluruz. Evet sevgili arkadaşlar, bol bol pratik yaparak konuyu pekiştirmenizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir diğer dersimizde görüşmek dileğiyle.